Yaz dönemlerinde yaklaşık on sekiz saat, on yedi, şu anda on altı saate yakın oruç tutuyoruz. Bu uzun bir süre, yani bayağı bir uzun bir süre. Ama bir de bizim ülkemizde kış dönemi var. Daha kısa bir süre, yani sekiz on saatlik bir süre var. Ee, bazı insanlar o on yedi on sekiz saatlik sürede de oruçlarını tutamıyor. Ama bu süre sekiz on saate düştüğü zaman e, oruç tutmaya kendisi elverişli oluyor. Bu vatandaş diyor ki şimdi ben orucumu kışamı, kışın tutsam olur mu? Veyahut da bu süredeki orucumun fidyesini versem nasıl olacak gibi bir yaklaşımlar var. Bu, bu konuda ne dersiniz? Kışın tutması mı daha iyi olur yoksa fidyesini vermesi mi daha iyi olur?
Yani şimdi şöyle on yedi on sekiz saat tutamamasının sebebi ne? Yani sağlık sebebiyle mi tutamıyor?
Yani evet, sağlık sebeplerinden mesela tansiyon hastası veyahut da işte şeker hastası.
Yani ha, ha anladım. Yani normal şartlarda bu kimselere oruç vacip değil. Ama bu adam diyor ki ben uzun süreleri tutamıyorum ama kısa süreleri tutabiliyorum. Dolayısıyla uzun süre olan, şimdi mesela on yedi saat orucu tutsam tansiyon hastasıyım, işte kalp krizi geçirmem, bilmem inme inmesi riski var. Doktor da yasakladı. Burada ölçü doktor bir, ikincisi şahsın kendisidir. Doktor sana oruç zararlı diyorsa, şahıs da kendisinin oruç tuttuğu zaman vücuduna zarar vereceğini görüyorsa veya daha önceki tecrübelerinden bunu biliyorsa oruç tutması ona yasak. Tutmayacak bu adam. Ha şimdi bu adam oruç tutması yasak olan adam diyor ki ben kış günlerinde sekiz on saat açlığa dayanabiliyorum. Oruç mu tutayım, fidye mi vereyim? Değil mi? Sorusu bu. Yani doktor yasakladı, kendisine de oruç tutması zarar veriyor.
Evet.
Uzun günlerde işte Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta oruç tutamıyor. Ama işte Ekim'de, Kasım'da, Şubat'ta, Mart'ta kısa olduğu için tutabiliyor. Fidye eğer doktor yasaklamış, kendisi de gerçekten tutamıyorsa e, oruç sürelerinin kısa olduğu vakitlerde tutabilir. Bir sakıncası yok ama gene bedenden bir zarar görmeyecek biçimde olacak. Ama o durumda da eğer bedenen zarar görecekse onun oruç tutmaması gerekir. Yani sağlık açısından tutmaması, o zaman fidye vermesi gerekir. Fidye şu durumda devreye girer. Oruç tutamayacak adam için, yani yutikun dediği yaş sebebiyle, yaşlılık sebebiyle vücudu oruca dayanmayan ve buna müzmin hastalar da katılabilir. Daimi hastalığı olduğu için oruca gücü yetmeyen insanlar fidye verirler bunlar. Ama e, oruca belli bir zaman sonra tekrar sağlığı yerine gelip oruç tutabilecek hale gelen insanlar fidye vermez. Onlar bekler, e, oruç tutabilecek duruma geldiği zaman oruçlarını kaza ederler. Ha bu arada ölecek olursalar o zaman mallarından fidye olarak ödenir.